Herkese merhaba. Tekrar sizinleyiz. Bugünkü konumuz ayak bileği çevresindeki kasların kuvveti ve dengesini çalışmak olacak. Yine sizin isteklerinizden biriydi ayak bileği de. Bunun için bazı materyaller kullanacağız. Özellikle evde de bulabileceğiniz şeyleri seçmeye çalıştık. Bir egzersiz lastiği, genelde artık pilates lastiği diye her evde bulunuyor. Ama bu yoksa bir kadın çorabı, bir tayt, esneyebilen bir şey de kullanabilirsiniz bunun yerine. Bir topa ihtiyacımız olacak denge çalışmalarında kullanmamız için. Çok şişkin bir top olmasına gerek yok. Hafif havası sönük bir top da olabilir. Orta boylarda bir top olması yeterli. Bir blok kullanacağız yine denge hareketlerini çalışırken. Evinizde bu şekilde bir yoga bloğu yoksa bir havlu ya da iki havluyu üst üste katlayıp blok boyutuna getirebilirsiniz. Amacımız sadece bunu yere koyup biraz daha hareketli bir zemin yaratmak olacak. Ve bir tane battaniyeye ya da yine yumuşak katlanmış büyük bir havluya ihtiyacımız olacak. Ve şimdi hareketlere başlayabiliriz. İlk hareketimizde ayak bileğimizi ve çevresindeki kasları ısıtmak, birazcık eklemleri hareketlendirmekle ilgili olacak. Bu hareketi yaparken dizüstü çömeleceğim için alttaki kalan dizimin acımaması için altına bir battaniye yerleştireceğim. Ama eğer hiç dizüstü çökemiyorsanız, dizlerinizde problem varsa bu hareketi diz üstüne çökmeden bir ayağınızı sandalyenin üstüne koyarak da aynı şekilde hareketlerimizi yapabilirsiniz. Yavaşça dizlerimin üstüne çömeldim ve battaniyemi bir dizimin altına koydum. Diğer dizimi de öne alarak tam ayağımı sabitledim. Burada dikkat edeceğim şey yine açılar. Kalçam 90 derece, dizim 90 derece ve topuğum yine kalçamın hemen altına ya da çok ufak bir parça önünde kalabilir. Vücut hizamı koruyorum. Bel hizamı buldum ve ellerimi bacağıma koyabilirim. Yavaşça öne, yavaşça arkaya. Ayak bileğimi ön arkaya hareketlendirmiş olacağım. Öne ve arkaya. Hareketimi 6-8 tekrarlı yapmam yeterli. Bunu yaptıktan sonra yine ortada kalıyorum. Yine açımı sabitliyorum. Ayağım yerde, baş parmak, serçe parmak, topuk 3 noktayı hissediyorum ve ayağımı vakumluyorum. Dizimi bir içe doğru açıyorum, bir dışa doğru. Ve yavaşça Ayağımın yerdeki hizasını hiç bozmadan içe ve dışa çevirerek yine ayak bileğimin etrafındaki kasları ve eklemleri hareketlendiriyorum. 6-8 tekrarı yaptıktan sonra bu sefer daire çizeceğim. Yine vücudum karşıya bakıyor, omurgam uzun, bel hizamı koruyorum. Ellerim bacağımda kalabilir. Yine en önemli püf noktam bütün ayak tabanımın yerle temas halinde olması. Özellikle topuk, baş parmak ve serçe parmak yerde kalacak şekilde hareketimi yapıyorum. Yine 6-8 tekrar arası yaptıktan sonra dairemi diğer tarafa çevirerek hareketimi tamamlıyorum. Ve bu da bittikten sonra diğer bacağa geçebilirsiniz. Evet, ikinci olarak ayak bileği çevremizdeki kasları biraz hareketlendirip ısındırdıktan sonra kuvvetlendirme aşamasına geçmek. Kuvvetlendirme aşamasında dengeye de ihtiyacımız olduğu için bir sandalyeden destek alarak bu hareketlerimizi yapabiliriz. Yine omuzlarımı yerleştirdim, vücut hizamı bulduktan sonra yavaşça parmak ucuna çıkıp iniyorum. Hem kan akışım hızlanıyor hem de arka bacak baldır kaslarımı bu şekilde hareketlendirmiş oluyorum. Ve 20 tekrarda yapabiliriz bu hareketi. Hem kolay hem de ısınmamıza yardımcı olacak bir hareket. İki bacakla yaptıktan sonra bir de tek ayakla yapacağız. Bu hem dengeyi hem de kuvveti biraz daha zorlaştıracaktır. Ve bir ayak havada yükselip iniyorum. Yükselip iniyorum. Özellikle bu harekette denge kaybı yaşıyorsanız bir sandalyeden destek alabilirsiniz. Özellikle burada belirtmek istediğim bir konu var. Hangi bacakla çalışıyorsanız desteği diğer tarafa alın. Eğer ki sağ bacak çalışıyorsam desteğim sol tarafta. Eğer sol bacak çalışıyorsam desteğim sağ tarafta olacak şekilde hareketimi yapabilirim. Bu hareketi de 8-10 tekrarla her iki bacakta tekrarlayabiliriz. Şimdi kuvvetlendirme egzersizleriyle devam ediyoruz. Bunun için egzersiz lastiğini kullanacağız. Ya da ilk başta söylediğimiz gibi bir tayt ya da kadın çorabı da kullanabilirsiniz. Ayak parmaklarımı da içinde tutacak şekilde lastiği ayak tabanıma yerleştiriyorum ve uçlarından tuttum. Ne kadar uzun tutarsanız o kadar kolay. Lastiği ne kadar gergin tutarsanız o kadar zor olur hareketi. Kalçamın altında yumuşak bir battaniye, bir yastık koyabilirsiniz oturmanıza yardımcı olması için. Gövdemi yukarıya uzattıktan sonra nefes alıyorum. Nefes vererek ayak bileğimi uzattım. Nefes alarak çektim. Ne çok hızlı ne çok yavaş. Tamamen nefesinizin hızına göre nefes verirken itiyorum.
Nefes alırken gevşiyorum. Ve ver nefes. Ve al nefes. Ve bunu da yine 8 ya da 10 tekrarlı yapabilirsiniz. Bunu bitirdikten sonra yine lastiğim aynı şekilde parmaklarımı da içine alacak şekilde duruyor. İki lastiğimi tek bir elime aldım ve burada tamamen lastiğin ters tarafına doğru ayak bileğimi çevireceğim. Şu anda dışa doğru itiyorum, yine nefes veriyorum. Nefes alırken gevşiyorum. Nefes verirken itiyorum. Nefes alırken gevşiyorum. Yine ne kadar gevşek tutarsanız kolay. Lastiği ne kadar sıkı tutarsanız hareketim o kadar zor olur. Bunu yaparken bacağımın dış yanındaki kasları hissediyorum. Ve yine 8-10 tekrarlık bu hareketi de yaptıktan sonra lastikleri diğer elime alıyorum. Gövdeme ve dikliğime dikkat ediyorum. Az önce dışa doğru yapmıştım. Şimdi ayak bileğimi içe doğru çekiyorum ve gevşiyorum. Ve çek ve gevşe. Ver nefes, çevir. Al nefes, bırak. Ver nefes, al nefes ve 8-10 tekrarımı yaptıktan sonra lastiğimi çıkarttım. Aşağıya doğru, sağa ve sola doğru yaptık ama kendimize doğru çekmeyi yapmadık. Bu hareketin iki versiyonu var. Lastiğinizi sabit bir yere bağlayıp ayağınızın ön tarafından geçirip kendinize doğru çekebilirsiniz. Veya lastiği bağlayacak bir yer bulamazsanız ellerimi yavaşça arkama yasladım. Ellerimden destek alıyorum. Diğer ayağımı ayağımın üstüne koydum ve ona direnç gösterirken ayak bileğimi kendime doğru çekiyorum nefes vererek. Nefes alarak gevşiyorum. Ver nefes, çek. Al nefes, bırak. Ver nefes, çek. Al nefes, bırak. Şeklinde yine 8-10 tekrarlı hareketimi yapıyorum. Evet, şimdi geldik 3. bölüme. 3. bölümde denge çalışacağız. Denge çalışırken iki tane araç kullanacağız. Bunlardan birincisi top. İkincisi de ayağımızı yerden biraz yükseltecek bir blok. Bloğumuz yoksa havlu katlayıp havlu da koyabiliriz ayağımızın altına. Bloğumuzu yerleştirdikten sonra bir ayağım bloğun üstünde. Bloğun üstündeyken sanki iki ayağım eşit bir hizadaymış gibi leğen kemiğim ve gövdemi hizaladıktan sonra diğer ayağımı topun üstüne yerleştiriyorum. Ama bu topun üstüne çok basmıyorum ya da havada kalmıyor. Sadece topu itebileceğim kadar topa dokunuyorum. Ve yavaşça ileri ve geri.
Dengemi sağlayarak yavaş yavaş topu ileri ve geriye itiyorum. Dediğim gibi topun üstüne çok basmıyoruz, ağırlığımızı vermiyoruz. Bütün ağırlığımız bloğun üstündeki bacakta. Topu yavaş yavaş ileriye ve geriye doğru götürüyoruz. Burada önemli olan şey ayak tabanımın hep yere doğru bakacak olması. Parmak ucum ya da topuğum öne arkaya doğru kalkmadan hep yere paralel bir hizada ütü yapar gibi ileri ve geriye çekiyorum. 10 tane hareketimi tamamladıktan sonra aynı şekilde sağa ve sola doğru topumu çeviriyorum. Yine ayak tabanım yere paralel, vücudum sabit ve yavaşça sağa sola doğru topumu hareketlendiriyorum. Ve 10.'yu tamamladıktan sonra yavaşça inip hareketi diğer tarafta tekrarlıyoruz. Son olarak ayak bileği hareketlerimizi esnetme hareketleriyle bitireceğiz. Esnetmeleri yaparken sadece bir sandalyeden ya da duvardan yardım alabilirsiniz. İlk olarak ayakta duruyorum. Ayaklarım kalçamdan bir tık daha geniş, basen hizamda duruyor. Ellerim belimde, omurgam uzun ve yavaşça ayak tabanlarımı birbirine çeviriyorum. Biraz bekliyorum, basıyorum ve ikisini birden dışa doğru çeviriyorum. Biraz bekleyip basıyorum. Tekrar içe çevirdim ve bastım. Dışa çevirdim ve bastım. Bu hareketi 4-5 tekrarda yaptıktan sonra yavaşça sandalyeye doğru dönüyorum. Burada bir duvara da yaslayabilirsiniz. Ellerinizi duvardan yardım alarak da yapabilirsiniz. Ve bir ayağım arkada, öndeki dizim hafifçe bükülü. Diğer ayağım parmak ucunda duruyorum. Ve burada yavaşça çömelerek arkadaki topuğumu yere değdirmeye çalışıyorum. Ve yavaşça yükseliyorum. Buradaki amacım tamamen baldırlarımı esnetmek. Topuğumu değdirmeye çalıştım ve yükseldim. Özellikle esnetme hareketlerinde hızımızı yavaşlatmamız lazım. Ve esnetiyorum. Burada 2-3 nefes kadar bekliyorum. Yükseliyorum. Bunu da 5 tekrarlı yapabilirsiniz. Ve bundan sonra yavaşça parmak uçlarımı yere koydum ve ayak bileğimin ön tarafını esneteceğim. Yavaşça yine hafifçe çömeliyorum ve yükseliyorum. Ve yavaşça çömeldim ve yükseldim. Yine aynı şekilde yavaş çömeliyorum. Birkaç nefes bekliyorum ve yükseliyorum ve 5'e tamamlıyorum. Bunu da yaptıktan sonra sandalyeye oturmanızı isteyeceğim.
Sandalyemin ucuna oturuyorum. Ve bir bacağımı öbürünün üstüne koydum. Ve burada elimle ayağımın dış tarafına germe yapacağım. Dizimi sabitliyorum ve ayak bileğim ve parmaklarımı kendime doğru çekiyorum. Yine birkaç nefes bekleyip gevşetiyorum. Ve çektim. Ve gevşettim. Ve çekiyorum. Ve gevşetiyorum. 5 tekrar yaptıktan sonra diğer bacağımıza geçebiliriz. Ve böylece hareketlerimizin sonuna geldik. Ayak bileği sık burkulanlar ya da burkulmuş olanlar, ayak bileği kırığı yaşayanlar ve denge problemleri yaşayan kişiler için bu dönemde evde yapabileceğiniz basit ve kolay hareketleri sizlerle paylaştık. Görüşmek üzere.